Üzerinde çok tartışıldı, konuşuldu ama somut bir neticeye ulaşılamadı. Konumuz Aselsan genç mühendislerinin şüpheli ölümleri. M H P Kütahya Milletvekili Profesör Doktor Alim Işık yirmi iki arkadaşının da imzasıyla bu konuda meclis araştırması açıklamasını istedi.
Aselsan mühendislerinin sır ölümleri meclis gündemine taşındı.
Milletin kayıtsız ve şartsız
M H P Kütahya Milletvekili Profesör Doktor Alim Işık bu konuda meclis araştırması açılmasını istedi. yirmi iki M H P milletvekilinin imzasını taşıyan önergede Aselsan'da görevli mühendislerin zamansız ve endişe verici ölümlerin arkasındaki nedenlerin ve gerçeklerin tespit edilerek kamuoyunda oluşan şüphelerin giderilmesi, çalışanların güvence içinde projelerini gerçekleştirebilmelerinin sağlanması ve yaşadıkları sorunların araştırılarak alınması gereken önlemlerin belirlenmesi amacıyla meclis araştırması açılması istendi.
Beklentilerinden ziyade.
Alim Işık önergede şu ifadelere de yer verdi. Daha önceki yıllarda da dördü intihar, biri de kaza olmak üzere Aselsan'da çalışan beş mühendis şüpheli ölümlere kurban gitmiştir. Aselsan'ın Hüseyin Başbilen, Halim Ünsal Ünal, Evrim Yançeken ve Burhanettin Volkan isimli dört mühendisinin peş peşe öldüğü medya organlarında da geniş yer almıştır. Ancak bu mühendislerin ölümlerinin intihar mı yoksa cinayet mi olduğu konusunda bugüne kadar birçok araştırma, inceleme ve soruşturma yapılmasına rağmen tatmin edici kesin sonuçlara ulaşılamamıştır. Ölümlerin ardından üç mühendisin şifre çözme konusunda uzman olduğu ve ülkemizin gelişim için çok önemli teknoloji projelerine imza attıklarının ortaya çıkması söz konusu ölümleri daha da şüpheli hale getirmiştir.